Merhaba sevgili çocuklar, Türkçe dersimize ünlem işaretiyle devam ediyoruz. Çocuklar, bildiğiniz gibi ünlem şaşırma, korku, heyecan, sevinç gibi duygu içeren cümlelerin veya sözcüklerin sonuna konuyor. Örneklere bakacak olursak, hava ne kadar da sıcak, bunalmış bir duygusunu belirtiyor ve cümlemin sonuna ben ne koyuyorum? Ünlem koyuyorum. Çok akıllı adamlar var. Bakın şaşırmış cümlede. Çok akıllı adamlar var. Bu durumdan etkilenmiş, şaşırmış ve cümlemin sonuna ne koyuyorum? Ünlem koyuyorum. Vah vah! Burada bir üzüntü belirten sözcük var. Sonuna yine ünlem kullanıyorum. Tabii bu kadarla sınırlı değil çocuklar. Hitap, uyarı, seslenme bildiren cümlelerin sonuna da yine ünlem kullanıyoruz. Ee, burada Atatürk'ün bir cümlesiyle devam ediyoruz. Ordular, İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Bakın burada da orduya hitap ediyor, orduya sesleniyor. Ve e, ilk vurgulu sözcüğünden sonra bakın ordular seslendi ordusuna ve devam ediyor. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Evet, emri veriyor ve e, bu cümlenin sonuna da biz yine ne kullanıyoruz? Ünlem kullanıyoruz. Hitap, seslenme, uyarı cümlelerin sonunda da yine ünlem kullanıyoruz çocuklar. Kullanımı da küçümsemek, alay etmek, yermek anlamı bildirmek için parantez içinde kullanılıyor çocuklar. Örneğin kokudan enerji elde etmek için yıllarca uğraştı. Bakın kokudan enerji elde etmek için dedikten sonra oraya bir ünlem koymuş. Neden? Çünkü böyle bir alay ediyor, küçümsüyor. Bu anlamı bildirmek için biz parantez içinde ünlem kullanabiliyoruz. Diğer örneğe bakalım. Adam çok akıllı. Oraya bir ünlem koydu. Olduğunu söylüyor. Hani ünlemi koyuyor ki sen orada bir düşün. Hani çok akıllı olduğunu söylüyor ama aslında çok akıllı filan değil. Anlamı kazandırmak için ne yapıyor? Parantez içinde oraya bir ünlem koyuyor çocuklar. Şimdi ünlem işareti seslenme, hitap, uyarı sözlerinden hemen sonra kullanır, kullanılabileceği gibi aynı zamanda cümlenin sonunda da kullanılabiliyor çocuklar. Ee, bazı sorularda bu e, kafa karışıklığına yol açabilir. Şimdi bunu detaylı bir şekilde açıklayacağım size. Örneğin eyvah uçak kaçtı. Şimdi bu bir ünlem cümlesi ama sözden sonra mı ünlem koyacağım yoksa e, cümlenin sonuna mı ünlem koyacağım? Şimdi buna bir bakalım. Şimdi çocuklar ünlemden sonra bir kere yeni başlayan cümle daima büyük harfle başlar. Tıpkı nokta gibi, yani nasıl noktadan sonra büyük harfle başlıyorsak ünlemden sonra da büyük harfle başlarız. Şimdi ben bakıyorum. Şimdi ben eğer ünlemi buraya koyacak olsam Bundan sonra gelen uçak kelimesi büyük harfle mi başlamış? Hayır, büyük harfle başlamamış. O halde bunu nasıl yapacağım? Eyvah virgül uçak kaçtı. Cümlemin sonuna ünlem koyup cümleyi o şekilde bitireceğim. Bir ünlem cümlesi yapacağım. Eyvah! Uçak kaçtı. Evet, cümlemin sonuna ünlem koyacağım. Peki ben bu endişe sözcüğünden sonra ünlem koymak istersem nasıl yazacağım? Şöyle olacak o da. Eyvah! Eyvah! Şimdi uçak büyük harfle başladım. Kaçtı. Artık buraya nokta koyuyorum çocuklar. Bakın sözden sonra kullandığım zaman ünlemi yeni gelen cümle artık büyük harfle başladı. Bakın uçağın u'su büyük, uçak kaçtı dedim ve noktayı koydum. Çünkü neden? Hemen o eyvah dediğim o endişe, korku bildiren sözcüğün arkasından hemen ne yaptım? Ünlemimi koydum. Sonra cümleye normal devam ettim. Ama cümlenin sonuna koymak istiyorsam eyvah virgül uçak kaçtı. Bu sefer ne yapacağım? Ünlem koyacağım. Ee, siz buna sorularda nasıl karar vereceksiniz? Size böyle parantezler veriliyor sorularda. Diyor ki oraya işte hangi noktalama işareti gelmelidir. Şimdi bakacaksın sen eğer bu eyvah buraya ünlem gelmesi gerektiğini düşünüyorsun. Ünlemden sonra eğer büyük harfle başladıysa sıkıntı yok, oraya hemen ünlemi koyabilirsin. Ama bu parantezden sonra, parantezin içindeki noktalama işaretinden sonra küçük harfle başladıysa bileceksin ki o zaman cümlenin sonuna ünlem koymamız gerekiyor. Bunu da karıştırmayalım çocuklar. Noktalama işaretlerimizden kesme işaretiyle devam ediyoruz çocuklar. Kesme işaretimiz e, özel adlardan sonra kullanılan iyelik ve hal eklerini ayırmada kullanılır. Örneklerimize bakalım. İzmir. Bakın İzmir özel bir isim. İzmir'den geliyorduk. Den hal ekimiz, hal ekini ne yaptık? Kesme işaretiyle özel addan ayırdık. İzmir'den geliyorduk. Uzaktan Pınar'ın sesi duyuluyordu. Pınar bir insan ismi, özel isimdir. Pınar'ın derken ne yapıyorum? Kesme işaretiyle ayırıyorum. Peki devam edelim. Çalı kuşundan sonra ne yazmıştı? Bir soru cümlesi. Çalı kuşu bir kitap adı. Çalı kuşu kitap adları da biliyorsunuz özel isimdi. Ne yaptık? Çalı kuşundan sonra ne yazmıştı? Hemen gelen eki kesme işaretiyle ayırıyorum. Atatürk'ün. Bakın burada bir cümle yok. Ama ne var? Bir özel isim var. Ona bir iyelik eki gelmiş. Atatürk'üm. Hani benim atam demek istiyor. Ama ne yapıyoruz? Kesmeyle ayırıyoruz. Türkiye'm. Benim Türkiye'm demek istiyor. Ne yaptım?
Kesmeyle ayırdım. Van Gölü'nden. Onu da yine özel isim Van Gölü biliyorsunuz. Ee, özel isimdir. Ne yaptım? Kesmeyle yine ayırdım çocuklar. Kesme işaretiyle ilgili önemli bir durum var çocuklar. Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Özel isimlere eklenen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu da demek oluyor ki özel isme gelen her ek kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani eğer yapım eki ise kesinlikle kesme işareti kullanmıyoruz. Örneğimize bakalım. İstanbullu. Şimdi İstanbul özel isim. Ama İstanbullu dediğimiz zaman buradaki lu yapım eki, yani yeni bir kelime türettiği için e, İstanbul özel ismini kesme işaretiyle ayırmıyoruz çocuklar. Bu önemli. Adanalı da yine aynı şekilde bir örnek. Müslümanlık yine aynı şekilde lık, lik e, yapım ekidir. Avrupalı mesela buradaki lı da yine yapım eki olduğu için özel isimlerden kesinlikle ayırmıyoruz. Kesme kullanmıyoruz çocuklar. İkinci bir önemli nokta da lerler eki. Lerler eki eğer ki aile ve grup anlamı taşıyorsa, yani gil, mesela annem giller deriz yani oradaki gil anlamı e, gibi bir anlam taşıyorsa eğer, o da yine aynı şekilde kesme işaretiyle özel isimlerden ayrılmaz. Ona da bakalım. Ahmetler. Yani buradaki Ahmetler diye kastettiğimiz hani Ahmetlerin ailesi gibi bir anlam taşıyor. İşte bu yüzden buradaki ler eki Ahmet özel isminden ayrılmıyor. Çünkü Ahmet'in ailesi anlamında kullanıldığı için. Aynı şekilde Ebrular. Yani bu Ebru'nun arkadaş grubu da olabilir, ailesi de olabilir. Aile veya grup anlamı taşıyan lerler eklerini de özel isimden ne yapmıyoruz çocuklar? Ayırmıyoruz. Dolayısıyla kesme işareti kullanmıyoruz. Aynı zamanda sayılara getiren ekleri ayırmak için de kesme işareti kullanırız çocuklar. Örneğin bin dokuz yüz seksen beş T derken bin dokuz yüz seksen beşten sonra kesme kullanıp eki sonradan yazabiliriz. sekizinci madde. Örneğin nokta kullanmadım. İnci diye yazmak istediğimi düşünelim. Ne yapacağız? sekizden sonrayı kesme işaretiyle ayırıp daha sonra yazmak istediğimizi yazıp e, cümleye devam edebiliriz. E, yedi nokta altmış beşlik parça. Bakın burada bir kesir sayısı var. Ondalık kesir. Ondalık kesri yine ne yapmış? Ekten kesme işaretiyle ayırmış çocuklar. Aynı zamanda tarihleri ayırmak için de biz kesme işareti kullanıyoruz. Bakın örnekte olduğu gibi başvurular on yedi Aralık'a kadar sürecek. on yedi Aralık'tan sonra oradaki ekimizi ne yapıyoruz? Yine kesme işaretiyle ayırıyoruz çocuklar.
Kesme işaretinin kullanıldığı başka bir alanda kişi adlarına getirilen ünvan eklerinden sonra da kullanılmaktır çocuklar. Örneğin Nihat Bey. Bakın bir ünvan var. Nihat Bey'den bahsederken bir saygı ünvanı kullanmış. Arkasından da ne yapmış? Gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Aynı şekilde de Ayşe Hanım'dan. Bakın Ayşe Hanım. Ayşe zaten özel isim. Hanım onun ünvanı ve ne yapmış onu? Kesme işaretiyle ayırmış. Çocuklar herhangi bir özel isme veya ünvana gelen e, ekler kesme işaretiyle ayrılırlar. İkinci bir konuda kısaltmalara getirilen ekler de çocuklar kesme işaretiyle ayrılırlar. Örneğin T B M M'nin derken T B M M'den sonra kesme kullanıyoruz. T D K'nın bakın Türk Dil Kurumu'nun kısaltması ne yapmış hemen? Kesme işaretiyle ayırmış. A B D'de ayırmış. T V'de yine e, bu tarz kısaltmalara gelen eklerde kesme işaretiyle ayrılır çocuklar.